Merhaba. Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Cumartesi gidiyoruz değil mi? Kuğulu'daki ortak foruma değil mi? Hı hı.
Saat kaçtaydı?
Üçte.
Biz bütün Eryaman Kuğulu'dayız.
Kent hakkımızı isteriz, Ankara bizim evimiz.
Evet.
Bir, bir, bir basın açıklaması, bir, bir tane kısa videoyu çok basit şekilde çekebiliriz. Hani herkes geçip işte Seymenler Forumumuza, Ortak Atölye Forumumuza davetlisiniz diyebilir. Herkes forum adını söyleyebilir. Türk Konut Forum.
yirmi sekiz Eylül Cumartesi saat on beşte Ankara Forumları toplanıyor.
Biz nasıl bir Ankara istediğimizi A K P'ye bırakmayacağız.
Ankara Forumları buluşuyor, Ankara'yı konuşuyoruz.
Kent hakkımızı isteriz. Ankara bizim evimiz.
İşte Tuzluçay Forum.
Ayrancı Forumu olarak.
Güven Park Dayanışması olarak.
Anıt Park Forumu olarak.
Çayyolu Atatürk Forumu olarak.
Ethem Sarısülük Forumu olarak.
yüzüncü yıl inisiyatifi olarak.
Ankara Forumları olarak yirmi sekiz Eylül tarihinde Cumartesi günü saat üçte Kuğulu Park'ta bir araya geliyoruz.
Bütün Ankaralıları kentine sahip çıkması için Kuğulu Park'ta foruma davet ediyoruz.